Rus yapımı S-400 F-35'i düşürebilir mi? S-400'ler çok güçlü sistemlerdir, evet. Ancak F-35 gibi 5. nesil bir savaş uçağını vurmak, teoride mümkün görünse de sahada son derece zordur. Çünkü F-35'in en büyük avantajı, radar izini minimuma indiren tasarımıdır. S-400'ün aktif elektronik taramalı radarları ne kadar hassas olursa olsun, F-35'i etkili menzilinden tespit edemez. Yani S-400 F-35'i menzili olan 400 kilometreden değil anca 50 kilometreden fark edebilir. O mesafede de S-400 zaten artık üzerine onu avlamak için uçuş yapan bir kartalı görmüş tavşan kadar çaresiz kalır. Üstelik F-35'in üzerindeki elektronik harp sistemleri ve karıştırıcılar mevcut. Bu sebeple S-400'ün onu kilitleyip vurması çok ciddi bir yetenek, zamanlama ve şans gerektiriyor. Yani evet, vuramaz demiyoruz ama vurması beklenenden çok daha zor. Çünkü F-35 gibi uçaklar tam da bu tarz sistemlere karşı geliştirildiler.